Büyütürseniz yaklaşık basın ordusu 100-150 kişiye çıkar. Ünye'de basın 1944 yılında başladı. Çünkü Altınordu'da Güzel Ordu gazetesini çıkardı Ünye Haberleri. Basın düzenli bir yayın hayatına başladı. Şirin Ünye gazetesiyle haftalık. Tabii Ünye'nin ilk günlük gazetesi Şirin Ünye gazetesi oldu bu arada. 2008 yılında Ünye Kent'i kurduk. Diyor, bugün de 16 yaşında. Evet, tabii gazetecilikle ilgili sorduğu sorulardan ben de kısa başlıklar aldım.
Samsun'da fuar vardı. Fuarlara gidilirdi haftalık. Fuara gittiğimizde Samsun fuarı bizim için bambaşka bir şeydi. Arabalara, otobüslere dolar Samsun fuarına gittiğimizde kapalı devre istasyondan orada müzik yayınlarının arasında verilen anonslarda acaba ben bunu yapabilir miyim? Yasak olmasa böyle bir şey mümkün olabilir mi? O zamanlar tabii radyo aklıma gelmiyor ama işte şehir içinde böyle bir şey olabilir mi gibi kafamda soru işaretleri ve sonuçta 92 yılında duyduğumuz radyo, insanların radyoculuk noktasındaki atılımları, radyo kuran arkadaşlarımızın söylemleriyle birlikte dedim ki o dönem üç arkadaş hadi gidelim bir radyo kuralım biz de. Radyodan sesimizi verelim. İlk radyoyu profesyonelce aldık, cihazları İstanbul'dan getirdik. Hemen Orta Yılmazlar Mahallesi'nde şimdi radyonun bulunduğu yerde start verelim dedik. Ben bu 32 yıla sanıyorum 200'e yakın, belki 300'e yakın arkadaşla çalıştım. Onlarla birlikte kimi radyoculuğa hevesle sahip çıktılar. İstanbul radyolarında İstanbul'da yayıncılık yaptılar. Kimileri de bambaşka bir hayata evrildiler ama biz kaldık. Ben kaldım ve evimin de altı olması hasebiyle radyoyu bir şekliyle sizlerle buluşturdum. Bizzat sormak suretiyle sadece müzik kanalı değil, her alanda sizlerin evinizin dostu olduk.